The days grow long.
Evet. Değerli misafirlerimiz, Sena ve Emin Eczanesi genç eczacılarımızın özel günü ve nikahı için buradayım. Ee, nikahımıza başlamadan önce şahitlerimizi tanıtmak istiyorum sizlere. Aydın Eczacı Odası Başkanı Sayın e, Sefa Karaaslan Beyefendi e, ve Filiz Eczanesi'nin sahibidir, yıllardır da tanırım kendilerini, saygıdeğer hanımefendi Sayın Filiz Günver hanımefendi. Sizler de şahitlik yapmak üzere masamıza hoş geldiniz. Sevgili çiftlerimiz, en güzel gecenize ve nikah masanıza sizler de hoş geldiniz. Sevgili çiftlerimizin ve ailelerinin bu özel gecesine tüm misafirlerimiz sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum efendim. Sevgili çiftlerimiz, belediyemizin evlendirme dairesine yapmış olduğunuz evlilik müracaatı incelendi. Evlenmenize yasal bir engel görülmedi. Bir kez de değerli aileleriniz, değerli misafirleriniz ve değerli şahitleriniz huzurunda sözlü olarak söylemenizi rica ediyorum. Sayın Gülay, Gülay Sena Akel, İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, varlıkta, yoklukta ve bir ömür boyu hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Emin Ercan Erdek Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyoruz gelin hanıma Sayın Emin Ercan Erdek. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, varlıkta, yoklukta ve bir ömür boyu hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Güle, Gülay Sena Akel hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evlenmek isteyen çiftlerimize, gençlerimize sizler de şahitlik ediyor musunuz efendim? Evet.
Evet.
Teşekkür ediyoruz şahitlerimize. Sizler de şahit misiniz efendim?
Teşekkür ediyoruz sizlere de. Hepinizin birbirinizle evlenmek istediğinizi söylediniz. Biraz sonra imzalarınızı da resmileştireceksiniz. Türk Medeni Yasa'nın ve Belediye Başkanım Sayın Ertuğrul Tetik Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri şu andan itibaren resmen eş ilan ediyorum. Sağlık, mutluluk, huzur dolu bir yuvanız olmasını şahsım adına temenni ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Birlikte çıktığınız bu güzel yolculukta yolunuz sevgi dolu, aşk dolu, sağlık dolu olsun. Her iki aileye de hayırlı olsun diyorum ve imzalarımıza geçiyorum. Buyurun.
Gelin Hanım bana bakabilir miyiz?
Sena kameraya doğru.
Buradayız. Buradayız. Tamamdır. Damat Bey bendeyiz. Tamamdır.
Sen de damat gibi olmuşsun. Gelin hanım nerede?
Tekrar alabilir miyim?
Ee, onu da bulmak lazım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buradayız.
Sena bekle, bekle. Ben söyleyeceğim.
Tamamdır.
Damat Bey şimdi siz de gelin hanımı bir öpün daha sonra. Cüzdanınızı Sayın Başkanım siz takdim eder misiniz?
Memnuniyetle.
Bir saniye. Öp.
Evet. Şahsım adına hepinize iyi eğlenceler, iyi akşamlar diliyorum.
Efendim ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Emin Ercan, Sena çok sevdiğim iki kardeşim. Ee, öncelikle bu güzel anlarına beni şahit olarak kabul ettikleri için, yazdıkları için çok teşekkür ediyorum kendilerine. Hepinizi saygıyla selamlıyor, kendilerine ömür boyu mutluluklar diliyorum ve bu cüzdanı usul olduğu üzere Sena'ya takdim ediyorum. Ama aile birliğiniz her daim sonuna kadar mutlulukla devam etsin.
Sena kaldır şöyle bir havaya. Evet. Kaldır şöyle bir salla salla. Evet. Bekle bir daha alacağım. Memurum gelsin. Tamam. Bir saniye. Bir saniye.
Evet, beraber de bir poz çekilelim.
Buradayız hepimiz.
Tebrik ediyoruz sizleri.
Tamam Sena, bir de ayak bak bakmayalım.
Sena Hanım, az önce Ercan Bey evet derken sesi bayağı bir gür çıktı ama şöyle bir cüzdanı bir sallayın bakalım, herkes gerçek gücün kimde olduğunu bir görsün. Hep birlikte tempo.
Başlarım sükunetine de çalsın sükunetine.